Fem-i Muhsin Bölüm dört yüz kırk iki, Sayfa bin dört yüz dört. Allah bütün peygamberleri ve evliyalarıyla bunu anlatmıştır. Allah hepsinden gani gani razı olsun. O güzel insanlar peygamberimize kadar peygamberimize yakınlık bulmuşlar, peygamberimizden sonra da o makama gelmiş olan ilahi gönül sahipleri Allah'ın birlik ve tevhidini, vahdaniyetini, sırrı Adem'e örnekler göstererek anlatmış, söylemiştir. Anlayan anlamıştır, anlamayan da anlamamıştır. En nazik kim dersen Allah'tır. En kibar kimdir dersen yine Allah. Nezaketi ilahi ile anlattıklarına hayır anlamadım diyemez, ikrar eder. Tertemiz hava verdim, havayı kirlettiniz buyurur. İnkardaki kimse de yine aynı kafa ile ilim böyle söylüyor diyerek havadan gidildiğini zanneder. Bu tatbikatın hala ilahi bir sır ile ilgili olduğunu idrak edemeyen yine kaybeder. Yani umumi gidişin Allah'ın tertibi içinde olduğunu hala anlayamayan, bunun sadece havanın kirlenmesiyle ilgili olduğunu düşünen, hava temiz olsaydı kalacaklarını düşünen, bu olayı hala maddiyata tahvil etmeye çalışanlar, o noktada bile kaybedenlerden olurlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bir propaganda var. Bütün dinler birdir şeklinde. Bu fikir karşındakini tasdik mi, yoksa sen de benim gibi ol, benim fikrimi tasdik etme demektir. Yani biriz demekle ne kastediliyor? Ben de seni tasdik ediyorum mu diyorsun, yoksa hepimiz biriz, gel bana dahil ol mu diyorsun? Bunu anlayamadık. Madem ki birdir, neden kitabı mukaddes diye basılan, yani Allah tarafından semavi din ve kitap olarak kabul edilen Zebur, Tevrat, İncil'i bir araya getirip neşrediyorsunuz da Kur'an'dan bahsetmiyorsunuz?
Biriz deniyor. Üç semavi dinin kitabını bir kitapta toplayarak Kitab-ı Mukaddes diyorlar. Yani mukaddes kitabın o olduğunu söylüyorlar ama içinde Kur'an'dan söz yok. Bu tatbikata göre Kur'an mukaddes olmuyor demektir. Bu durumda papa olarak İslam'dan birini ayağına çağırman, kabul ettim demek istediği için mi, yoksa kabul et demek istediği için mi? Sonra kendi inandıkları kitapların ve o kitaplardaki sözlerin doğruluğunu tespit için Kur'an'dan alınma ayetlerden bahsederek ispata kalkıyorsunuz. Madem inanmıyorsunuz, o zaman neden Kur'an'dan ispat getiriyorsunuz? Kur'an'daki İsa'nın günahsız olduğuna inanıyorsunuz da, Kur'an'da İsa hakkında verdiği ilahi ilme neden inanmıyorsunuz? İnanmadığın bir şeyi neden örnek gösteriyorsun? Garip olan şey o üç kitap, yani Zebur, Tevrat ve İncil, kendilerinden sonra gelecek olan peygamberi ve kitap ehlini tasdik eder. Ancak kendileri tasdik etmezler. Yani mesnet olarak gösterdikleri kendi din kitapları sonradan gelecek olanı tasdik ederler ama kendileri tasdik etmezler. O gelen nuru hakikat kendisinden evvel gelenlerin hepsini tasdik eder. Kendisini de tasdik eder. Onlar ise mesela Musa'ya inanmış olanlar Musa'ya takılmışlardır. Sonrakileri kabul etmezler. Kendilerine üstünlük vermek için Musa hepsinin babasıdır derler. Hristiyanlar ise Adem günah işledi, cennetten kovuldu diye Adem'i bile kabul etmezler. Bunları anlamak mümkün değildir. Her dini tasdik ederler, İslam'ı tasdik etmezler. Bu durum, yani hepsini tasdik edip de sadece onu tasdik etmemesi bile Kur'an-ı Kerim'in doğru olduğunu gösterir. Çünkü bütün din anlayışları yozlaşmıştır. Yani Allah'ın nizamı ilahisinden şaşmışlardır. Şaştıkları için Allah yeni yeni peygamberler ve kitaplar göndermiştir. Allah'ın nizamından şaşmışlar. Gönderilen peygamberleri bırakmışlar, kendi akıllarından uydurduklarına inanır hale gelmişlerdir. O yüzden onlar, yani Zebur, Tevrat, İncil bir tarafta ve Kur'an-ı Kerim Allah'ın gönderdiği sahih olduğu için onlarla bir araya gelmemiştir.
Kur'an Allah'ın sözüdür. Kendi akıllarına göre din icat edenlerin Kur'an'ı kabul etmek işlerine gelmez. Kulluk ile Allah'ın arasındaki hadisat budur. Yani kabul etmek kulluktur. Allah'ı tasdik etmektir. Kişinin aklını beğenip de kabul etmediği o söz Allah'ın sözüdür. Bir kimse kendine göre bir dine inansa dahi Allah'ın gönderdiğini kabul etmemekle yanlış olduğunun ikrarını yapıyor demektir. Hazreti İsa'nın dünyaya tekrar gelişiyle ilgili pek çok tahminler yapılmaktadır. Hazreti İsa'nın bu gelişi kendi için mi yoksa Allah'ın peygamberindeki tatbikatı tamamlamak için mi? Yani tekrar gelecek diye ne kastediliyor? Hazreti İsa gelecek ve Hristiyanların yaptıkları hata ve günahlardan dolayı onları kurtaracak mı? Allah'ımızın Hazreti İsa'yı dünyaya tekrar yollamaktaki maksadı nedir? Ve gelse hangi inanç üzere olacaktır? Bu konu üzerinde ne gayrimüslim kitaplarda ne de İslami kitaplarda bir bahis yoktur. Allah Hazreti İsa'nın peygamberin peygamberliğindeki bir hususiyetten dolayı mı onu tekrar yolluyor? Yoksa tekrar ikaz etmek için mi yolluyor? Tekrar ikaz etmek için yollama düşüncesi taşınıyorsa, o zaman yeni bir peygamber ve yeni şeriat gelecek demektir. O şeriatı mı kabul edeceksin? Yani şu mu demek isteniyor? Hristiyanım ama Hristiyanlık yozlaştı. Hazreti İsa gelecek ve düzeltecek. Yoksa seninle bir alakası yok da Allah'ın kendisindeki özel bir tatbikatının neticesi olarak mı gelecek? Bunu bize İslam öğretiyor. Sen İslam'ı kabul etmediğinden o ilimden haberin bile olmayacak. Sayfa bin dört yüz altı.